Merhaba sevgili yükselen yay arkadaşlarım. Umarım keyfiniz yerinizdedir. on beş yirmi bir Mart haftası bakalım gökyüzü bizlere neler getiriyor. Aynı zamanda aşk, para, sağlık e, ve iş alanlarında da tarot açılımımızı yapacağız. Bakalım neler neler çıkacak. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Destekleriniz benim için çok önemli. Sizlerle birlikte büyüyeceğim. Tamam, uzatmadan hemen geçiyorum. Pazartesi, salı öğlene kadar Ay Koç'ta beşinci evinizde olacak. Yani aşk hayatınız, sosyal çevre ilişkileriniz ön planda olacak. Ebeveyn bir yükselen yaysanız çocuklarla ilgili gündemleriniz olabilir. Yaratıcı enerjiler var. Bu enerjileri mutlaka değerlendirin sevgili yaylar. Sadece pazartesi bir e, Ay Plüto karesi var. E, sosyal çevre ilişkilerinizde ve aşk hayatınızda sizi böyle bir, bir tık ya da çocuklarla ilgili zorlayabilir ama geri kalan salı öğlene kadar gayet güzel. E, dikkat edin. Salı öğlen, öğleden sonradan perşembe geceye kadar Ay Boğa'da altıncı evinizde, yani çok çalışkan olacaksınız. İş gündemleri, kariyer konuları, iş konuları, acayip bir yoğunluğunuz olacak. Çalışmıyorsanız da günlük rutinlerinizde acayip yoğun olacaksınız. Tabii bu yoğunluk arasında lütfen sağlığınıza dikkat etmeyi unutmayın. Bu salı perşembe arası da bir çarşamba günümüz var. Çarşamba günü sabah saatlerinde bir Ay Uranüs kavuşumu var. Bu güdüsel fevrilik verecektir. Ee, sakarlıklara açık olacaksın. Çok dikkatli ol. İş ilişkilerinde patlama, sıkıntı, kontrol dışılık olabilir. Sakin olun. Aynı zamanda da ev hayvanlarınıza da lütfen dikkat edin. Camı çerçeveyi kapatın. Onların sağlığıyla ilgili de dikkatli olmanızı öneriyorum. Cuma günü ve tüm hafta sonu Ay İkizler'de yedinci evinizde olacak. Bu ne demek? Sosyalsiniz. İkili ilişkileriniz, aşk hayatınız, evliliğiniz odak noktanız olacak. Bu üç gün içinde de bir günümüz daha var. O da Cuma akşam Ay Mars kavuşumu olacak. Bu sadece sizi değil hepimizi sinirli ve gergin yapacak. Patlamaya hazır bir bomba gibi olabilirsiniz. Kesinlikle ama kesinlikle Cuma akşamı yalnız kalmanızı ve hiçbir konuyla ilgili de karar almamanızı rica edeceğim. yirmi Mart Cumartesi günü Güneş ve Venüs artık Koç'a geçiyor. Sizin beşinci evinizde ve bir ay boyunca orada kalacak. Artık odağınız sadece aşk hayatınızda, ilişkilerinizde, evliliğinizde, sosyal çevre ilişkilerinizde, keyiflerinizde, çocuklarınızda, yaratıcılıkla ilgili yönlerinizde, kimilerinizin de yatırımlarında olacak. Bir ay boyunca bazılarınıza yeni bir ilişki getirirken Böyle bir çapkınlık e, enerjisi verirken bazılarınıza da var olan ilişkisini gözden geçirme e, dönemi sunabilir. E, çocuk sahibi olmak isteyebilirsiniz. E, çocuğunuz yoksa eğer. E, özellikle yaratıcılık için tekrar söylüyorum, çok güzel enerjiler var. Ayın yirmisinden sonra sizler için e, mutlaka ama mutlaka bu yaratıcılık konularını e, özellikle kişisel gelişim olabilir, hobileriniz olabilir, el emeğiniz olabilir. Mutlaka değerlendirin. Ayrıca yatırım konularınızda dikkat çekici hale gelecek sevgili yükselen yaylar. Şimdi iş için bakalım. Evet, iş için ben kör bir dövüşe, kör bir dövüşe çıktım ama e, son derece sezgilerime ve hayal gücüme güvenerek hareket ettiğim için, öz disiplinimi ve irade gücümü koruduğum için çok önemli bir başarı elde ederek işimi topluma tanıtacağım diyeceksiniz. Bu hafta çok güzel çıktı. Ee, parayla ilgili bakalım. Parayla ilgili <clears throat> şimdi belki de bir para kaybı yaşadınız üçüncü kişilerle ilgili. Belki bir ortaklığınız vardı, bir üçüncü kişiyle ilgili para kaybı yaşadınız ya da kendi <clears throat> eşinizle ya da ailenizle ortak para koyduğunuz bir yerde bir üçüncü bir kişinin enerjisi, lafı, sözü veya size verdiği e, teminata uyup inanıp belki bir hayal kırıklığı yaşamış olabilirsiniz ve bu sizi gerçekten çok büyük parayla ilgili kaygıya sokmuş. Fakat hiç ama hiç merak etmeyin, ateş uşağı imdadınıza yetişecek, heyecanlı yeni bir girişim haberi alacaksınız ve bakın orijinalliğini ve yaratıcılığını kullan diyor. Ne demiştim? Bu hafta yaratıcılık haftası, parayla ilgili yaratıcılığınızı kullanmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Size para getirecek çünkü. Evet, şimdi gelelim. <clears throat> Oo, yükselen yaylar, size evlilik var. Bakın dört tane evlilik kartı çıktı. <laughs> Şimdi öncelikle şans, bolluk, bereket bir. Zafer kartı iki. Artık e, zafer benim, yapmak istediğimi yaptım, eriştim. Evlilik kartı üç ve dördüncüsü toprak onlusu. Çok mutlu bir aile hayatı. Ayrıca finansal güvenlik, ayrıca hayattaki küçük şeylerden büyü bulma. Yani bu dördü de o kadar birbirini destekleyen kartlar ki harika bir aşk hayatı, hem maddi hem manevi düzgün, romantik, e, istediğiniz gibi olmasını gerekti, olmasını istediğiniz gibi bir e, aşk sizi bulmaya geliyor. Hazırlanın. Sağlıkta bakalım neler var.
Evet. Kendin olmaya özen göster. Kimseyle ama kimseyle kavga etmezsen için bolluk bereketle dolacak, için misler gibi ışıkla dolacak, sağlık sıhhatle dolacak diyor. Lütfen birilerine e, kılıç çekmeyi bırakın arkadaşlar. Yeterince güçlüsünüz. İlla bir savaş, cenk edeceğim, ben savaşacağım, kılıcımı çekiyorum diyerek kendi üstünlüğünüzü ispatlamaya çalışmayın. Zaten herkes sizin yeterince ve ne kadar güçlü olduğunuzu biliyor. Kendinizi yıpratmaktan uzak durun. İçiniz çiçeklensin diyorum. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Haftaya görüşmek üzere.